Merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar şey yapacağız. Arta kazacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu an arta kazacağız. Arkadaşlar. Evet, bu gözün nasıl o kadar hızlı yaptığının videosu gelecektir. Uyanın gelecektir arkadaşlar. Neyse. İlk önce aşkına yazın, ev yapacaksınız. Bir de havan geçsin. Yapabilirim. Göze basıyorum. Evet. Böyle. Böyle yap. Daha hızlı olsun diye. Hızlı kurmanız yazın. Zombiyle gelecektir. Zombiyle iskelet. Creeper ne varsa gelecektir arkadaşlar. Zorluk normal. Normal. Ne kaç? Bilmiyorum. Yani haberiniz olması. Arkadaşlar tavuk öldürürüz. Yaşadım da öldürdü. Ulan bu video siz. Evet arkadaşlar. Hangi short videosu gelsin seviyorsanız onu atın arkadaşlar. Arkadaşlar tavsiye verebilirsiniz bana. Evet arkadaşlar. Çalışma masası bu. Yaptık mı yaptık. Çubuk. Abi kapı yapamam. Yapamazsın. Yaparak mısın diyeceksiniz. Hayır arkadaşlar, muhtemelen yapmasam. Zombi girer. Kapı kırar zombi. Evet. Neyse, ben ne yapıyordum? Çalışma masası her çok önemli. Her şeyi nereden yapacaksınız? Çalışma masasında. Yani bu elinde tutun seyede. Her şeyi yapacaksınız. En şey kıyafetler budur.
Kazma yapayım, kazı. Hatta çapa da yapayım. Koyun ki daha hızlı olsun. Zombi ne olmaz ne olmaz. Evet. Evet arkadaşlar, bu inek. Niye? Evet arkadaşlar. 10 tane tohum topladın. Toplamadın da geçtin. 6 tane. Evet. Zıp yapan zıp ne? Zıp yapan yazın. Bos bos kayıpları geçeceksin. Editlersen ki daha iyi olsun arkadaşlar. 10 tane doğu buğday tohum fidan falan filan arkadaşlar. Kapı yapın. İlk kodların kıvam. Arkadaşlar Allah. Ben kapı yapmıyordum. Şimdi kapı yapıyorum. Ben normalde çok kapı yapmıyordum. Sizin soranlar için yaptım. Başka ne yapayım başka? Arkadaşlar yes. Evet. Belli ve kadınla başka ne yapayım ki? Hı. Evet. Fırın boyun ki. Fırın boyun bu video bitecektir. Bu video bitecektir. Evet arkadaşlar, kırp eşya yapabiliyorum. Fırın yapabiliyorum. Yani. Evet, çok iyi yap. Ha. Allah. Çok iyi oldu.
Arkadaşlar fırın koyun. Bu video bitecektir. Evet. Şu an bitti video. Evet arkadaşlar. Bu video bitmişler arkadaşlar. Ulan bu video beğenirsiniz değil. Arkadaşlar ulan bu video sevdiyseniz değil. Like atıp abone olup bildirimleri açıp like atabilirsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın. Bye bye arkadaşlar. Ben bye bye arkadaşlar. Bye bye. Arkadaşlar bye bye. Ben kaçar.